Merhaba, bu detaylı incelememize hoş geldiniz. Bugün şey, Einstein'ın genel görelilik kuramına dalıyoruz. Hani şu evrene bakışımızı tamamen değiştiren fikirler.
Evet, elimizdeki kaynaklar da konuyu bayağı güzel örneklerle, şekillerle anlatıyor. Bir fizik metninden faydalanacağız.
Aynen. Peki amacımız ne? Bu teori hani ilk başta biraz karmaşık görünebilir ya.
Hı hı.
İşte o temel fikirleri, eşdeğerlik ilkesi, ışığın bükülmesi, zamanın yavaşlaması, uzay zaman geometrisi, kütle çekimsel dalgalar, bunları anlaşılır kılmak istiyoruz.
Evet, Einstein'ın o devrimci bakış açısını, kütle çekimini nasıl bir kuvvet olarak değil de uzay zamanın geometrisi olarak gördüğünü konuşacağız.
Harika. O zaman hadi bu kafa açıcı yolculuğa başlayalım. Newton'un dünyasından biraz uzaklaşalım.
Kesinlikle. Kütle çekimine yepyeni bir pencereden bakacağız.
Tamam, o zaman en baştan alalım. Einstein kütle çekimini nasıl yeniden düşünmeye başladı? Bu işin e, temeli neydi?
Şey, her şey Einstein'ın o meşhur düşünce deneylerinden biriyle başlıyor. Eşdeğerlik ilkesi dediğimiz şey.
Eşdeğerlik ilkesi.
Evet. Şöyle düşünün, kapalı, penceresiz bir kutudasınız. Dışarıyla hiçbir bağlantınız yok. Bu kutu ya dünyada duruyor ya da uzayda ama sabit bir ivmeyle tam dünyanın yer çekimi ivmesi kadar, yani saniyede dokuz nokta sekiz metre hızlanacak şekilde yukarı gidiyor.
Tamam. Hmm, ilginç bir senaryo.
Einstein diyor ki, bu kutunun içinde hangi fizik deneyini yaparsanız yapın, bu iki durumu ayırt edemezsiniz. Yerel olarak yani.
Bir dakika, nasıl yani? Birinde yerdeyiz, diğerinde uzayda hızlanıyoruz. Farklı olması gerekmez mi?
İşte kilit nokta içeride olmak. Dışarıyı görmüyorsunuz. Hızlanan rokette elinizden bir top bıraksanız ne olur?
E, yere düşer, yani roketin tabanına.
Gibi görünür, evet. Aslında roketin tabanı topa doğru hızlanıyor. Peki dünyadaki odada bıraksanız?
O da yere düşer, yer çekimi yüzünden.
Aynen. İçerideki gözlemci için sonucu tamamen aynı. Ağırlık hissi, yani zeminin ayaklarınızı itmesi, hızlanan roketin tabanını sizi yukarı itmesiyle aynı his.
Anladım, anladım. Yani hissettiğimiz o ağırlık aslında yerin bizi sürekli yukarı doğru itmesi gibi bir şey mi? Bu, bu, bu bayağı farklı bir bakış açısı.
Kesinlikle. İşte bu eşdeğerlik ilkesi. Kütle çekimi ile ivmelenme yerel olarak aynı şey. Bu fikir Einstein için bir dönüm noktası oldu.
Newton'un kuvvet fikrinden uzaklaşıyor yani.
Tam olarak öyle. Kütle çekimi cisimler arası gizemli bir kuvvet değil, ivmelenmeyle, dolayısıyla uzay ve zamanın yapısıyla ilgili bir şey olmalı diye düşündü. Genel göreliliğin temeli bu işte.
Peki bu eşdeğerlik ilkesi, yani kütle çekimiyle ivmelenmenin aynı olması, Çok ilginç bir soru getiriyor aklıma. Işık ne olacak? Işığın kütlesi yok, bildiğimiz kadarıyla.
Evet, kütlesi yok.
Ee, Newton'a göre kütle çekimi kütleler arasında. Işığı nasıl etkileyecek o zaman? Bu bir çelişki gibi durmuyor mu?
İşte tam da bu nokta Einstein'ı bir sonraki adıma taşıyor ve işler burada iyice ilginçleşiyor. Tekrar o hızlanan roketi düşünelim.
Tamam.
Roketin bir duvarından karşı duvara yatay bir ışık yolladınız diyelim. Işık karşıya giderken roket ne yapıyor?
Yukarı hızlanıyor.
Aynen. Işık karşı duvara vardığında çıktığı noktadan biraz daha aşağıya çarpar. Çünkü roket o sırada yukarı kaymıştır.
Mantıklı. Roketin içindeki biri için ışık düz gitmemiş gibi görünür.
Evet, aşağı doğru hafifçe kavis çizmiş gibi olur. Şimdi eşdeğerlik ilkesini tekrar devreye sokalım.
Neydi o?
İvmelenmeyle kütle çekimi yerel olarak aynı. Harika. O zaman Einstein şu sonuca varıyor. Eğer ivmelenme ışığın yolunu büküyorsa, kütle çekimi de bükmelidir. Kütlesi olmasa bile.
Vay be! Bu sadece bir teori miydi peki? Yoksa bir kanıtı falan bulundu mu? Kulağa çok radikal geliyor çünkü.
Sadece teori olarak kalmadı, hem de çok geçmeden kanıtlandı. Einstein somut bir öngörüde bulundu. Güneş gibi büyük bir kütlenin yanından geçen yıldız ışığı bükülmeli.
Ama güneş varken yıldızları göremeyiz ki.
Doğru, normalde göremeyiz. Ama tam güneş tutulmasında, ay güneşi örtünce güneşin hemen kenarındaki yıldızlar görünür olur.
Aa, evet.
İşte bin dokuz yüz on dokuzdaki tam güneş tutulması sırasında Arthur Eddington ve ekibi tam da bunu ölçmek için yola çıktılar. Güneşin kenarındaki yıldızların konumlarını dikkatlice ölçtüler.
Sonuç ne oldu peki? Merak ettim şimdi.
Sonuç, Einstein için muazzam bir zaferdi. Yıldızların görünür konumları, Güneş orada olmadığındaki konumlarına göre gerçekten de hafifçe kaymıştı. Hem de tam Einstein'ın teorisinin öngördüğü miktarda.
İnanılmaz. Newton bunu açıklayamazdı herhalde.
Hayır, açıklayamazdı. Bu sadece kütle çekiminin ışığı etkilediğini göstermedi. Daha derin bir şeydi bu. Kütle çekimi dediğimiz şey aslında uzay zamanın kendisinin bükülmesi. Işık bile bu bükülmüş yolları takip ediyor.
Bu, bu gerçekten zihin açıcı. Yani evren böyle sabit bir sahne değil, içindeki madde ve enerji onu şekillendiriyor, büküyor.
Kesinlikle öyle. Genel göreliliğin kalbi bu fikirde atıyor. Kütle ve enerji dört boyutlu uzay zamanın geometrisini belirliyor.
Dört boyutlu, üç boyut uzay, bir de zaman mı?
Aynen. İçinde bir şey yokken bu doku düz. Hani lisedeki Öklit geometrisi gibi. Ama güneş gibi bir kütle koyunca doku onun etrafında eğrilip bükülüyor.
Şu meşhur benzetme var ya, lastik çarşaf ve bowling topu. O ne kadar doğru peki?
O benzetme görselleştirmek için çok yararlı, evet. Bowling topu kütle, çarşaf uzay zaman, misketin hareketi de çekim etkisi gibi. Ama unutmayalım, bu sadece iki boyutlu bir analoji.
Gerçekte olay dört boyutlu oluyor.
Aynen. Üç boyutlu uzay ve zaman birlikte bükülüyor. Bizim kütle çekimi dediğimiz şey de işte bu bükülmenin kendisi. Cisimler aslında en düz yolu izlemeye çalışıyorlar ama bükülmüş uzayda bu yol bize eğri görünüyor. Jeodezik diyoruz buna.
Peki bu geometrinin farklı olmasının başka hani ölçülebilir sonuçları var mı?
Olmaz mı? Mesela uzayda devasa bir üçgen çizsek, köşeleri farklı galaksilerde olsa, o üçgenin iç açılarının toplamı tam yüz seksen derece olmak zorunda değil.
Evet.
Eğriliğe göre yüz seksenden fazla ya da az olabilir.
Cidden mi?
Bu sadece teorik bir şey mi yoksa? Hayır. Hayır. Bu geometrinin gücü gözlemleri açıklamasında. Mesela Merkür'ün yörüngesi. Tam kapalı bir elips çizmiyor. Zamanla hafifçe dönüyor.
Evet, onu duymuştum. Günberi devinimi deniyor sanırım.
Aynen. Newton fiziği bunun çoğunu diğer gezegenlerin etkisiyle açıklıyor ama küçük bir fark kalıyor. İşte genel görelilik, güneşin etrafındaki uzay zaman bükülmesini hesaba katınca o küçük farkı kusursuz açıklıyor. Bu teorinin en büyük zaferlerinden biriydi.
Gerçekten çok etkileyici. Uzayın büküldüğünü anladık. Peki ya zaman? Einstein'ın teorisi zaman hakkında ne diyor? Zaman da mı etkileniyor bu bükülmeden?
Evet, hem de nasıl. İşte bu da genel göreliliğin en şaşırtıcı sonuçlarından biri. Zamanın akışı mutlak değil, kütle çekim alanının gücüne göre değişiyor.
Nasıl yani?
Daha güçlü bir kütle çekim alanında, yani büyük bir kütleye daha yakınsanız zaman daha yavaş akıyor. Buna kütle çekimsel zaman genleşmesi diyoruz.
Daha yavaş mı? Yani deniz seviyesindeki bir saat, dağdaki bir saatten daha mı yavaş çalışıyor?
Aynen öyle. Fark çok çok küçük. Hani saniyenin milyarda biri falan ama hassas atom saatleriyle ölçülebiliyor bu. Defalarca doğrulandı.
Bir dakika, ciddi misiniz? Yani zamanı resmen yavaşlatıyor mu kütle çekimi? Ben şimdi bir kara deliğin yanına gidip gelsem, döndüğümde sizden daha mı genç olacağım? Bu bilim kurgu gibi.
Bilim kurgu değil, fiziğin ta kendisi. Tabii farklar günlük hayatta hissedilmez ama gerçek. Bunun bir başka sonucu da var. Kütle çekimsel kırmızıya kayma.
O nedir?
Şöyle düşünün, bir atom belli bir frekansta ışık yayar, değil mi? Eğer bu atom güçlü bir çekim alanındaysa, mesela bir yıldızın yüzeyinde, orada zaman daha yavaş aktığı için yaydığı ışığın frekansı bize, yani dışarıdaki gözlemciye daha düşük gelir.
Evet.
Düşük frekans demek uzun dalga boyu demek. Görünür ışıkta bu, rengin kırmızıya doğru kayması anlamına geliyor.
Yani ışık o çekim kuyusundan çıkarken enerji kaybediyor gibi mi?
Aynen öyle, frekansı düşüyor.
Peki bunun günlük hayatta bir etkisi var mı? Yoksa sadece teoride mi kalıyor?
Olmaz mı?
G P S teknolojisi, hani şu navigasyon için kullandığımız sistem.
Evet.
O uydular dünyadan uzakta, yani daha zayıf bir çekim alanındalar. Bu yüzden oradaki saatler yerdeki saatlere göre biraz daha hızlı çalışıyor. Genel görelilik etkisi bu.
Aa, ilginç.
Bir de çok hızlı hareket ediyorlar.
Hı hı.
O da özel görelilik etkisiyle saatleri biraz yavaşlatıyor. İkisi birleşince uydudaki saatlerle yerdeki saatler arasında günde yaklaşık otuz sekiz mikrosaniye fark oluyor.
otuz sekiz mikrosaniye. Çok küçük, değil mi?
Küçük gibi ama G P S için devasa.
Hmm.
Eğer bu fark hesaba katılmasaydı konum belirlemedeki hata dakikalar içinde kilometrelerce büyürdü. Yani telefonunuzdaki haritanın doğru çalışması bile Einstein sayesinde.
Vay canına, G P S'in bile temelinde bu varmış demek. Peki, konuyu biraz daha ileri götürelim. Büyük kütleler uzay zamanı büküyor dedik. Peki bu cisimler hareket ederse ne olur? Hem de çok hızlı hareket ederse. Mesela çarpışan iki kara delik.
İşte bu da Einstein'ın yaklaşık yüz yıl önce öngördüğü başka bir inanılmaz şey. Suya taş atınca dalgalar oluşur ya.
Evet.
Aynı onun gibi uzay zamanda çok hızlı ivmelenen devasa kütleler, özellikle birleşen kara delikler veya nötron yıldızları gibi ekstrem olaylar uzay zaman dokusunda dalgalanmalar yaratır. Bunlara kütle çekimsel dalgalar diyoruz.
Yani evrenin dokusunda ilerleyen kırışıklıklar mı? O göle atılan taş benzetmesi burada da mı geçerli? Göl bu sefer uzay zaman mı?
Çok güzel bir benzetme, evet. Uzay zamanın kendisi titreşiyor adeta. Ve bu dalgalar ışık hızıyla yayılıyor.
İçinden geçtikleri şeyi etkiliyorlar mı?
Evet, içinden geçtikleri uzayı bir yönde sıkıştırıp diğer yönde esnetiyorlar. Ama etkisi inanılmaz derecede zayıf. Yani dünyadan geçen tipik bir dalga gezegenimizin çapını bir atom çekirdeğinden bile daha az değiştiriyor.
O kadar mı az? E peki nasıl tespit edildi bu? Einstein umutlu muydu bulunacağından?
Einstein öngördüğünde bunların tespitinin neredeyse imkansız olacağını düşünmüş. Ama teknoloji o kadar gelişti ki LIGO ve Virgo gibi devasa dedektörler kuruldu.
Lazer interferometreleriydi değil mi bunlar?
Aynen, inanılmaz hassas cihazlar ve iki bin on beşte başardılar. İlk kez doğrudan kütle çekimsel dalgaları tespit ettiler. Yaklaşık bir nokta üç milyar yıl önce birleşen iki kara delikten geliyordu sinyal.
Muazzam bir keşif.
Kesinlikle astronomide yeni bir çağ açtı. Artık evreni sadece ışıkla değil, kütle çekiminin kendisiyle, bu dalgalanmalarla da dinleyebiliyoruz.
Bütün bu devrimsel fikirlerden sonra sormak lazım tabii. Peki Newton, o hepimizin bildiği kütle çekim yasası.
Ne oldu ona? Yanlış mıydı yani?
Yanlış demek pek doğru olmaz. Daha çok eksik diyelim. Veya sınırlı bir alanda geçerli.
Nasıl yani?
Newton'un yasası günlük hayatta, mühendislikte, gezegenlerin hareketinde falan hala mükemmel çalışıyor. Zayıf çekim alanları ve düşük hızlar için harika bir yaklaşım.
Ama yetmediği yerler var.
Aynen. Einstein'ın genel göreliliği çok daha derin ve doğru bir resim sunuyor. Newton'un açıklayamadığı şeyleri, Merkür'ün yörüngesindeki o sapmayı, ışığın bükülmesini, zamanın yavaşlamasını, kütle çekimsel dalgaları açıklıyor. Özellikle kara delikler gibi aşırı durumlar veya evrenin genel yapısı, yani kozmoloji için genel görelilik şart.
Temel fark neydi peki ikisi arasında kavramsal olarak?
Newton kütle çekimini bir kuvvet olarak görüyordu. Cisimler arasında anında etki eden gizemli bir kuvvet. Einstein ise dedi ki, hayır, bu bir kuvvet değil. Bu, kütle ve enerjinin uzay zamanı bükmesinin bir sonucu. Geometrinin bir tezahürü.
Gerçekten müthiş bir zihinsel sıçrama. Hızlanan asansörden başlayıp bükülen uzay zamana, yavaşlayan zamana, evrendeki dalgalanmalara Einstein gerçekten evrene bakışımızı kökten değiştirmiş.
Evet, özetlersek, anahtar çıkarımlarımız şunlar oldu. Kütle çekimi bir kuvvet değil, uzay zamanın bükülmesi. Bu bükülme ışığı bile etkiliyor. Zaman mutlak değil, çekim alanına göre değişiyor, güçlü çekimde yavaşlıyor ve kütlelerin hareketi uzay zamanda dalgalar yaratıyor.
Üzerine düşünülecek çok şey var hakikaten ama umarım bu temel fikirler kaynaklarımızdaki anlatımla birlikte sizler için biraz daha berraklaşmıştır, biraz daha yerine oturmuştur.
Bitirmeden önce size bir düşünce egzersizi bırakalım, ne dersiniz? Genel görelilik, evrenin büyük ölçekli yapısını harika açıklıyor. Gezegenler, yıldızlar, galaksiler.
Evet.
Ama fiziğin diğer devi var, kuantum mekaniği. O da çok küçükleri, atomları, parçacıkları yönetiyor.
Hı hı.
İşte bu iki teori bazı noktalarda, özellikle hem çok güçlü çekimin hem de çok küçük ölçeklerin olduğu yerlerde, kara deliğin merkezi gibi veya büyük patlamanın ilk anları gibi pek anlaşamıyor. Birbiriyle çelişiyor gibi duruyorlar. Kaynaklarımız da bu uyumsuzluğa değiniyor.
İlginç bir nokta.
Sizce bu iki büyük teori gelecekte nasıl birleşebilir? Bir, her şeyin teorisi ya da kuantum kütle çekimi teorisi neye benzerdi acaba? İşte bu sorular bugünkü teorik fiziğin en heyecan verici, en zorlu soruları arasında. Ve cevapları belki de evren anlayışımızı bir kez daha temelden sarsacak.